Bak çekirgenin bir cızbızı oluyor, kafayı yersin.
Savaş kaybedilmesine rağmen Medine'yi savunmayı devam eden ve zorlu şartlar altında çekirge yemek zorunda kalan Çöl Kaplanı Fahreddin Paşa'nın savunması nasıl gerçekleşti? Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla İngiltere'nin ana hedeflerinden biri Osmanlı Devleti'ni savaş dışına itmek ve Orta Doğu'daki nüfuzunu arttırmaktı.
Vaktin tamam Osmanlı. Çöl safarisini biraz da biz yapalım he.
Bu stratejinin bir parçası olarak İngilizler Mekke Emiri Şerif Hüseyin ile gizli yazışmalara başladı.
Sen de bizi seviyorsun biliyorum Şerif. Bu aşkı daha fazla saklama.
Evet, seviyorum, seviyorum.
İngilizler Osmanlı'ya karşı bir ayaklanma başlatması karşılığında Şerif Hüseyin'e bağımsız bir Arap devleti vaat etti.
Kral yapalım seni Hüseyin Başkan. Osmanlı pis pis ama sen mis mis güzel yani.
Hakikat mi diyorsunuz la?
Osmanlı Devleti'nin 14 Kasım 1914'te Cihad-ı Ekber ilan etmesine rağmen İngilizlerin vaatleri ve Şerif Hüseyin'in kişisel hedefleri bu dini çağrının önüne geçmişti.
Arapların kralı olacağım. He, kralı olacağım.
Hicaz Demiryolu ise imparatorluk için hem manevi hem de stratejik açıdan hayati bir projeydi. Deve sırtında 40 gün süren Şam-Medine yolculuğunu 72 saate indirmesiyle hem hacıların seyahatini kolaylaştırıyor hem de askeri açıdan Osmanlı birliklerine erzak, cephane ve takviye kuvvet ulaştırıyordu. Bu sebeple demiryolu hattı isyancılar ve onlara destek veren İngilizler için birincil hedef haline geldi.
Çölün ortasından ray mı geçer? Kaldırın şunları, patlatın, patlatın.
Müslüman ve Arap taklidi yapan İngiliz casusu Lawrance, Arap aşiretlerini örgütleyerek demir yoluna yönelik sabotajları teşvik etti.
Ya herhalde Müslümanım kardeşim, bak imanın şartı 5'tir. Emperyalizme iman, sömürgeciliğe iman ama şey. Dur karıştırma, heyecanlandırma la adamı.
Mekke Şerifi Hüseyin'in isyana hazırlandığı haberinin alınması üzerine Fahreddin Paşa, Cemal Paşa tarafından 28 Mayıs 1916'da Medine'ye gönderildi. Görevi kutsal şehri İngiliz destekli Arap isyanlarına karşı savunmaktı. Fahreddin Paşa şehre varır varmaz savunma hazırlıklarına başladı.
Şuraları bir derleyin, toplayın bakayım, hadi hadi.
Arap isyanı 10 Haziran 1916'da Mekke'deki hükümet binasına ve kışlaya yapılan saldırılarla resmen başladı. Şehir sadece 3 hafta süren bir direnişin ardından düşmüştü. Ardından Taif'te isyancıların eline geçti. Mekke'de kuvvetler dağılırken Fahreddin Paşa Medine'deki birliklerini bir bütün halinde tutmayı başardı ve isyancılara ardı ardına darbeler indirerek şehri savunmasız bırakmıyordu.
Biz boşuna mı buradayız baba yiğit?
Hicaz Demiryolu'nun isyancılar tarafından sürekli sabotajlar ile kullanılamaz hale getirilmesi Medine'nin dış dünya ile olan tek bağlantısını kesti. Bu durum şehri tamamen izole etmiş ve dışarıdan hiçbir yardım alamaz hale getirmişti.
Gazi Osman Paşa gör işte. Bu namussuzlar bizi de kıstırdı.
Kuşatma uzadıkça askerler ve siviller arasında açlık ve İspanyol sıtması gibi hastalıklar hızla yayılıyordu. Bu zorlu şartlar altında Fahreddin Paşa açlıkla mücadele için o meşhur çekirge genelgesini yayınlattı. Bu talimatnamede Paşa çekirgenin Besin değerini bilimsel ve dini referanslarla anlatıyor, hatta farklı pişirme tarifleri veriyordu.
Bak çekirgenin bir cızbızı oluyor, kafayı yersin.
Medine'nin düşme tehlikesi karşısında Çöl Kaplanı Fahreddin Paşa kutsal emanetleri isyancılar tarafından yağmalanma riskini öngördü ve 30 parçadan oluşan emanetleri son Hicaz treniyle İstanbul'a göndertti.
Emanetleri gönderin hemen. 100 sene sonra British Museum'da görmeyelim.
Birinci Dünya Savaşı'nın Osmanlı İmparatorluğu aleyhine sona ermesiyle 30 Ekim 1918'de Mondros Mütarekesi imzalandı. Anlaşma o bölgedeki noktaların her birinin en yakın İtilaf Devletleri komutanına teslim olmasını emretmekteydi. Fahreddin Paşa bu emre kesinlikle uymayı reddetti. Hatta İstanbul hükümetinden teslim emrini getiren yüzbaşıyı tutuklattı.
Ne biçim haberler getiriyorsun sen hadsiz? Tutuklayın şunu.
Fahreddin Paşa'nın direnişinin ardındaki temel motivasyon
Medine Kalesi'nden Türk bayrağını ben kendi elimle indiremem.
sözüydü. Askerlerin arasında Fahreddin Paşa'nın şehri isyancılara vermektense Hazreti Muhammed'in türbesini kendisiyle beraber havaya uçuracağı dedikoduları bile yayılmıştı. Fahreddin Paşa Mondros'tan sonra direnişin anlamsız olduğunu düşünen kendi subayları tarafından tutuklandı ve teslim olmaya zorlandı. Çöl Kaplanı Fahreddin Paşa Hazreti Peygamber'in kabri olan Mescid-i Nebevi'den son kez ayrılırken
Şahit ol ya Resulallah. Ben gitmiyorum. Zorla götürüyorlar.
feryadıyla vedalaşmıştı. Teslimiyetin ardından Fahreddin Paşa ilk olarak Mısır'a, ardından da Malta'ya sürgüne gönderildi. Ankara hükümetinin diplomatik çabalarıyla 8 Nisan 1921'de Malta'dan kurtarılan Paşa milli mücadeleye katıldı ve Türkiye'nin ilk Afganistan Büyükelçisi olarak görev yaptı. Çöl Kaplanı Fahreddin Paşa 22 Kasım 1948'de vefat ederek Aşiyan Mezarlığı'na defnedildi. Sizin bu olay hakkındaki düşünceleriniz neler? Bir sonraki konumuz ne olsun? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi ve kanala abone değilseniz abone olarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Kanalı desteklemek ve videolara erkenden erişebilmek için kanalımıza katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.